Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Yanımızda yine konuğumuz Zümra var. Oyunumuza yavaş yavaş başlayalım.
Merhabalar YouTube. Bugün Londra'da mı oynayacağız yoksa Tokyo'da mı? Peki.
Tokyo Tokyo olsun. Ben Japonları severim.
Yüksel. Şu anda bize öğretiyor galiba bir şeyleri.
Devam edelim. Oo, ablamız geldi.
Tamam.
Yarışı başlatacak birazdan.
Yarış diyelim. Tokyo'da
Başlasın.
yarışımız başlasın. Bir.
Hazır mıyız?
A.
Kalpleriniz güm güm atıyor mu?
Başlıyoruz.
Başladık. Yarış tüm hızıyla başlasın.
Önümüzde birisi var.
Şimdi onlar düşünsün.
Williams diyor.
Oo. Yolda viraj var diyor. Burası Tokyo. Tokat'a benzemez diyor.
<laughs> Hafif drift attık.
Evet, NOS'a basıyoruz.
Aa.
Oo.
Adamı
Adamı biçtik. Japon abilerimiz nerede ya?
<laughs> Japon abilerimiz yoklar şu anda, evlerindeler koronadan dolayı.
<laughs> Korku başa bela.
<laughs> Yani. Aa, hızlan hızlan hızlan. Arkalarımızda da birileri var galiba.
Evet, ani sağa dönüş var burada.
Ah, drift drift drift.
Drift zamanı dostum.
Aa. Yeniden drift. Drift. Ah, mükemmelsin.
Nosa basıyoruz burada. Biraz uçuşa geçelim.
Ben ya. Oradan bu arada şeyden atladık bir şeyden.
Evet. Birazdan kamikaze yapacağız.
Aa, aa, drift.
Az kala yapıyorduk direğe. <laughs> Evet, Tokyo sokakları gayet renkli, eğlenceli.
Drift drift drift. Finish.
Finish.
<laughs>
Şampiyon Hayro.
Hayra. Arkadaki müzikte tam dans etmeli ha.
Dans ediyoruz biz burada çılgınca. Dans et doyasıya dans et. Evet arkadaşlar, bir oyun daha yaparız. Yine yarışı başlatacak Start.
Ne bir şey diyor. Bu sefer nerede?
Bu kez Londra olsun bence.
Londra.
Bir de Londra'ya gidelim. Hemen İngiltere'nin aşağısında, solunda kalıyor biliyorsunuz.
Sen
Günübirlik İngiltere'ye gidip geliyorum sürekli.
<laughs>
Go! Evet, İngiltere gördüğünüz gibi kalabalık. Hepsi dost canlısı insanlar. Biz bunlardan bir sıyrılalım bakalım.
Dur, önümüzde birisi var, onu geçmemiz lazım.
Herkes geçeceğiz ama
Aa!
sanırım bizden
George, o Carol falan.
daha hızlı yarışçılar da var galiba. Ama teker teker gidecekler.
<laughs> Hepsini de geçtik.
Gayet başarılı gidiyoruz. Oo.
Önder önder.
Veriyoruz ayarı burada.
En öndeyiz şu anda. Drift.
Nose drift her şey.
Oh!
Evet, burada Londra tünellerinden geçiyoruz. Batman'in yaşadığı yerler buralar.
Finish. Son bir driftle finishledik.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni oyunda karşınıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.